Evet, çok kıymetli Zonguldaklı kardeşlerim, Zonguldaklı hemşehrilerim, şu anda Filyos'tayız. Burası biliyorsunuz Türkiye'mizin aynı zamanda bir enerji üssü haline geldi. Tabii biz burada size bugün ifade edeceğimiz konu hakikaten onur duyacağınız, gurur duyacağınız bir konudan bahsetmek istiyorum. Malumunuz bizim 4 tane sondaj gemimiz mevcuttu. Bunlar Fatih gemimiz, Kanuni, Yavuz ve Abdülhamit Han. Diğer taraftan 2 tane sismik gemimiz var. Bir tanesi Barbaros, bir tanesi Oruç Reis. Yine geçtiğimiz yaylarda envanterimize eklediğimiz Yüzer Deniz Üretim Platformumuz Osman Gazi halihazırda burada limanda son bakımları yapılıyor. Ve bu sayıyla beraber biz dünya klasmanında ilk 10'da yer aldık enerji filosu anlamında. Son gelişmelerden de size bahsetmek istiyorum. Tabii biz bu arada geçtiğimiz aylarda yine açıkladığımız 2 tane ikiz sondaj gemisi daha satın aldık. Bu ikizlerden bir tanesi inşallah Ocak 2026 itibariyle faaliyete geçecek. Diğeri ise Şubat 2026'da faaliyete geçecek. Tabii bunların ardından geçenlerde yine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlandırmalarıyla birlikte Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Alparslan Bayraktar Bakanımız açıklamasını yaptı. Şu anda Çin'de imalatı devam eden ve inşallah Aralık 2027'de ülkemize teslim edilecek olan yeni bir derin deniz yüzer üretim platformumuzu da filomuza eklemiş olacağız. Tabii bu platform inşallah Haziran 2028'de de faaliyetine başlayacak. Tabii biz bu sayıyla birlikte artık dünya klasmanında enerji filosu anlamında ilk 4'e yükselmiş olacağız. Bununla gurur duyuyoruz, iftihar ediyoruz. Tabii biz Zonguldak olarak burada bu konuda hedeflediğimiz orta vadedeki çalışmadan da bahsetmek istiyorum. Malumunuz biz burada 450 bin metrekare alanda faz 1 dediğimiz çalışmamızı yapmıştık. Ve buradaki hedefimiz 10 milyon metreküp doğal gazı günde işleyip BOTAŞ sistemine vermekti. Şu anda yakaladığımız rakam 9,5 milyon metreküp. İnşallah çok yakın bir zamanda biz bu rakamı 10 milyon metreküpe çıkaracağız. Diğer yandan Osman Gazi dediğimiz, yani derin deniz yüzer üretim platformumuzda da inşallah 10 milyon metreküplük bir doğal gaz üretimi gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Tabii bu Osman Gazi'deki üretim yine denizin 171 kilometre açığında inşallah oraya demirlemek suretiyle 20 yıldan az olmak kaydıyla yine denizin üzerinde üretim yapacak bir platform ve orada derinden 4300 metreden 4400 metreden çıkardığımız doğalgazı işleyip inşallah BOTAŞ'ın sistemine borularla beraber taşıyacağımız bir durum olacak. Tabi bu en son olarak Çin'de şu anda imalatı devam eden, yine uzunluğu 273 metre, genişliği 54 metre olan güzel platformla beraber biz inşallah bu platformu 180 kilometre açığa, deniz açığına getireceğiz ve orada 20 adet halatlama sistemiyle beraber sabitleyeceğiz ve oradaki su derinliğimiz 2200 metre olacak tabii. Orada hedeflediğimiz 20 milyon metreküp doğalgazı orada işlemek ve BOTAŞ'ın hattına bağlamak. Dolayısıyla burada anlatmak istediğimiz, biz inşallah Zonguldak'tan ülkemizin enerjisine günde 40 milyon metreküp doğalgazı dahil etmek istiyoruz. Bu demektir ki yılda 15 milyar metreküp doğalgaz. Peki ülkemizdeki sadece konutlarda harcadığımız doğalgaz miktarı nedir? 20 milyar metreküp. Ne demek oluyor bu? Aşağı yukarı %75'lik kısmını biz Zonguldak'ımızdan karşılamış olacağız. Yani bir başka deyişle 16 milyon hanemize biz doğalgazı Zonguldak'tan ulaştırmış olacağız. Tabii bu tip gelişmeleri size aktarıyorum. Neden? Çünkü bu tip konular Zonguldak'ımızı yine geçmişte olduğu gibi enerji üssü haline getirmeye, kuzeyin parlayan yıldızı haline getirmeye çok önem arz eden konular. Tabii ki bu doğalgazın burada işte işleniyor olup Türkiye'deki BOTAŞ sistemine bağlanması demek çok yan anlamlarda Zonguldak ekonomisine büyük katkılar sağlayacak. Yani örnek verecek olursak doğalgazın üresinden biliyorsunuz gübre imalatı yapılıyor. Biz burada inşallah Avrupa'nın en büyük gübre fabrikasını kurmayı planlıyoruz. Bugün burada inşallah Sanayi ve Teknoloji Bakanımızla birlikte Zonguldak'ımızın kalkınması noktasında, sanayi noktasında bir dizi ziyaretlerde bulunacağız. Ve inşallah Zonguldak'ımız az önce de arz ettiğim gibi kuzeyin parlayan yıldızı olarak yerini alacak. Bu doğrultuda gerek lojistik anlamında gerek farklı noktalardaki stratejilerimiz diğer bakanlarımız, kabinemiz vesilesiyle takip edilmekte. Ben burada her zaman Zonguldak'ın kalkınması noktasında, ilerlemesi noktasında, Zonguldak'a her zaman yakın olması noktasında daimi talimatlar veren saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı ve Enerji Bakanımız Sayın Alparslan Bayraktar Beyefendi'yi ve kabinedeki bütün bakanlara şükranlarımı buradan arz etmek istiyorum. Ve hepinize Zonguldaklılar olarak, Zonguldaklı hemşehrilerim olarak teşekkürlerimi arz etmek istiyorum. Sağ olun, var olun, hayırlı günler diliyorum.